Önce atıver şeye.
İçine mi? Korkma lan.
Sok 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 sok. Çıkartma sok.
Sok sok içine sok. Balıklar dondurma yiyor he.
Evet.
Vanilyalı dondurma. En çok sevdikleri yiyecek.
Sok sok.
Vay be, çok enteresan bir şey ya. Balıkların serinlemesi işte bu.
Çıkartma elinde şey.
Ya salsana.
Elimi ısırırlar mı?
Yok. <laughs> Yok bir şey yapmaz ya.
Şu büyük var ya, büyük büyük korkutuyor beni.
Döndürmeyin lan. Herkes bir ağzım alır.
Saniyede tüketiyorlar, saniyede.
Herkes bir ağzım alır.
Daha hepsi gelmedi buradakiler.
Göbeğim var oğlum, eğilemiyorum. <laughs> Çıkarayım mı?
Sok. Sok da.
Saniyede gitti yarısı. Ya, ya büyük gitti.
Ya bir şey yapmaz ya.
Büyük bak.
Oğlum çubuğu var, bir şey yapmaz mı?
Bak lan.
Kabuğu olmasa bitirmişler.
Şimdi ben bunu salsam içine ne olur?
Bırakıver üstüne.
Bırakayım mı?
Bırakıver.
Yenile onu.
Hiçbir şey olmadı.
Aha.
Of.
Bak kabuk gitti an bitirdi abi.
Kabuğu götürdü birisi ama.
Bak. Bak.
Ne oldu? Dondurmacı mı oldu bunlar ya?
Ha, çubuk.
Of.
<laughs>
Of.
Sapını yemek lan, sapı kalsın.
Çoban da yerim ben onu.
Sapını yemek. Valla sapını yediler galiba da.
Babama nasıl bir sakalar.
Ha ha gidiyor vallahi sapına bak.
Bak şimdi nasıl çıkartacak onu.
Sapını bak, sapını sapını.
Öyle. Çıkartıyor.
Eritti içinde.
Şimdi çıkarıp çıkarıp bir de sapını bize vermesin de.
Çıkartır.
Çıkar, çıkar sapını ya.
Eritiyor şimdi abi.
Hmm, enerji ağzında.
Buradan tatlı geliyor bana biliyorsun buradan.
Vallahi bal gibi gelir.
Ha baksana oğlum ya. Şu beni bir hafta yediremem.
Vallahi yutacak onu bak.
Yutmaz, sapı çıkartıyor.
Bana öğrenci.
En, en büyükleri şu değil mi?
Yok yok. Benim hatırlayacağım.
Şu şu.
Ha.
Şuradan gidiyorum ben havadan gidiyor.
Şu en büyükleri ikisi. Geçen geldiğimizde onlar daha ufaktı. Değil mi Fersan abi?
Ha.
Evet.
Hala çıkarmadı yalnız.
Şeyini emiyor.
Emiyor işte.
Balıkların resmini çekti.
Çomaktaki dondurmanın.
Balıklar kamera yazıyor.
Bak bayağı çıkarttı.
Balıklar kamera alıyor.
Ve küçük balık kap.
Aha güzel var.
Ha gitti galiba. Hadi gitti.
Sapını da
<laughs> Bırakır mı ya?
Bedava.